Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişeri Bakanı Ertuğruloğlu da Biden'a tepki gösterdi. Azerbaycan'dansa tepkiler ardarda geldi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın imza attığı tarihi skandala Pakistan'dan tepki geldi. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmut Kureyşi, mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'nu aradı. Biden'ın açıklaması karşısında Türk tezlerine destek verdiğini vurguladı.
But I think they move forward.
Biden'a bir tepki de Türk dili konuşan ülkeler Parlamenter Asamblesi'nden geldi. Genel Sekreter Altınbek Mama Yusupov yaptığı açıklamada 20. yüzyılın tarihi olayları siyasi gayelerle dikte edilemez ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın 1. Dünya Savaşı sırasında yaşanan dramatik olaylarla ilgili açıklamasından endişe duyduğunu belirtti. Biden'ın skandal sözlerine Lefkoşa'dan da tepki geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Biden'ın mesnetsiz iddialarını şiddetle kınıyoruz dedi.